Ve eğer fırsatınız olursa Kudüs'te kitabın tapınağına giderek bahsettiğimiz resmi göreceksiniz ve fark edeceksiniz ki tapınak aslında bir kavanozu temsil ediyor. Bu da Ölü Deniz parşömenlerinin bu mağaralarda bulunduğunu gösteriyor. Kavanozlarda korunmuş. Ve o kitap tapınağı müzesinde Yeşaya Tomarı'nın bir kopyasını göreceksiniz. Orada yakın çekim görüyorsunuz. Ama aynı zamanda büyük bir davul da görebilirsiniz. Burada bütün parşömen o davulu çevreliyor. Yeşaya kitabının tamamı ve burada bu Etiyopyalı hadımın elinde bu parşömen vardı ve orada okuyor. Şimdi beni büyüleyen şey o davulun başında durmuş olmam. Yahudi olan rehberimize kimin İbranice anladığını sordum. Dedim ki Yeşaya 53'ü bulabilir misin? Ve orada durdu ve hatırladı ki bu tomarın paragrafları yoktu. Ayetleri yoktu, numaraları yoktu. Ve bu arada baktığımız bu parşömen kopya, Ölü Deniz parşömenlerinin keşiflerinden. Bu parşömenlerin hepsinde bulunan eski ahitin en iyi korunmuş kopyalarından biriydi. Kopyalanan o parşömen bir 1000 yıl daha geriye gitti. Sahip oldukları önceki parşömenlerden 1000 yıl daha önce. Bu da doğrulandı ve 1000 yıl önceki tarihe de neredeyse aynıydı. Rehberin Yeşaya 53'ü bulduğunu ve onu okumaya başladığını hatırlıyorum. Şimdi bu Etiyopyalı hadım da bu parşömenden bu tomarları okuyor. Şimdi kutsal yazılardan okuduğu bölüm şuydu. Koyun gibi kesime götürüldü. Kırkıcının önünde kuzu nasıl ses çıkarmazsa o da öylece ağzını açmadı. Aşağılandığında adalet ondan esirgendi. Onun soyunu kim anacak? Burada kutsal yazıların gücüne inanılmaz bir gönderme yapıyoruz. Hadım Filipus'a, lütfen açıklar mısın? Peygamber kimden söz ediyor? Kendisinden mi, bir başkasından mı? Diye sordu. Bunun üzerine Filipus anlatmaya koyuldu. Kutsal yazıların bu bölümünden başlayarak ona İsa ile ilgili müjdeyi bildirdi. Artık hiçbir şeyden emin değiliz. Orada yanında oturarak İsa'nın doğuşunu açıklayarak 3 saat geçirmiş olabilir. Mesih'in yaşamını ve hizmetini açıklamış olabilir. Eski Antlaşmadan alıntı yapmış olabilir. Beytlehem'den doğum yeri olarak bahsediliyor. Elbette İsa'nın ölümünden de bahsetmiş olabilir. Ve sonra Mesih'in dirilişi. Ve dikkat edin, bu adamın muazzam bir tepkisi vardı. Yolda giderlerken su bulunan bir yere geldiler. Hadım, "Bak burada su var" dedi. "Vaftiz olmama ne engel var?" Sonra arabanın durmasını buyurdu. Filipus'la hadım birlikte suya girdiler ve Filipus hadımı vaftiz etti. Artık burada çok benzersiz bir dönüşüm deneyimine sahibiz. Kesinlikle olağanüstü bir deneyim.
Ama Tanrı'nın bu adamı imana getirmek için Tanrı'nın sözünü nasıl kullandığının çok spesifik bir örneği ve onun herhangi bir işaret veya mucize yarattığını görmüyoruz. Belki hadım bunu Kudüs'te görmüştü. Ama kutsal yazılar aracılığıyla imana geldi. Ama bir mucizeyi görme fırsatı buldu. Çünkü vaftiz edildikten sonra ne olduğuna dikkat edin. Mucizevi bir ayrılış. Sudan çıktıkları zaman Rabbin ruhu Filipus'u hemen oradan uzaklaştırdı. Filipus'u bir daha görmeyen hadım sevinç içinde yoluna devam etti. Filipus ise Aşdod kentinde buldu kendini. Sezariye'ye varıncaya dek bütün kentleri dolaşarak müjdeyi duyurdu. Bu bir mucizeydi ve eğer bu metne dikkatlice bakarsanız kelimenin tam anlamıyla Kutsal Ruhun Filipus'u bedensel olarak bir yerden başka bir yere naklettiği gerçeğine gönderme yapıyor gibi görünüyor. Şimdi bu benzersiz bir şey. Filipus'un zamanından beri kimsenin bu tür bir deneyim yaşadığını duymadım. İddiaya göre İsa'ya gelen bir adam vardı. Yabancı bir kültürde tanıtım yapıyordum. Aslında Kutsal Ruh'un onu bir yerden başka bir yere naklettiğini iddia etti. Öyleyse tahmin et. Bu bir sahtekarlıktı. Bu Elçilerin İşleri kitabında öne çıkan bir mucizedir. Ancak bu Filipus'un bu kişiye kutsal yazılardan hizmet ettiği gerçeğiyle bağlantılıdır. Ve onu İsa Mesih'e imana getiren de kutsal yazılardı. Yani uygulamak için çok önemli bir soru görüyoruz. İnsanların gerçek bir yeniden doğuş deneyimi yaşamalarına yardım etmede kutsal yazılar neden bu kadar önemlidir? Tanrı biliyor ki içeriye ihtiyacımız var. Sadece duygusallığa ihtiyacımız yok. Sadece hikayelere, duygularımıza dokunan bir şeye ihtiyacımız yok. Maddesi olan bir şeye ihtiyacımız var. İşte bu yüzden Tanrı, Tanrı sözünü Sina Dağı'nda İsrail çocuklarına açıklamaya başladı. Sina Dağı'ndan konuştuğunda benden başka Tanrı olmayacak. Ama sonra 10 emri taşa yazdı ve sonra Musa'ya Eski Antlaşma'nın ilk 5 kitabı olan Tevrat'ı yazması için ilham verdi. Bu nedenle önce konuşan, sonra yazan peygamberlere ilham vermiştir. Bu yüzden havarileri çağırdı. Önce konuşan, sonra yazanlar. Bu da bize yeni antlaşmanın özünü veriyor. Bugün elimizde kutsal yazıların muhteşem bir armağanı var. Billy Graham'in hizmeti üzerine düşünmeyi seviyorum. Ve onu pek çok kez televizyonda gördüm. Kaç kez şunu söyledi: İncil diyor ki, İncil diyor ki ve İncil diyor ki, Tanrı sözünde güç vardır ve bugün bu imkana sahibiz. İbraniler 4. bölüm 12. ayeti seviyorum. Tanrı'nın sözü diri ve etkilidir. İki ağızlı kılıçtan daha keskindir. Canla ruhu, ilikle eklemleri birbirinden ayıracak kadar derinlere işler. Yüreğin düşüncelerini, amaçlarını yargılar. Öyleyse uymak için bu prensibi hatırlayalım.
İnsanların İsa Mesih'e kurtarıcı iman kazanmalarına yardımcı olmak için kutsal yazılardan Tanrı'nın bu deneyim hakkında söylediklerini anlamalarına yardımcı olmalıyız.